Yalnız değildir demek için toplandık. Bugün İsrail'in işgal ve soykırım saldırıları karşısında Filistin halkının yanındayız demek için sokaklardayız. İşgal devleti İsrail her geçen gün daha fazla Filistin toprağını işgal ediyor. Çocukları katlediyor. Abluka altında halkı açlığa mahkum ediyor. Bu bir soykırımdır. Bizler dünyanın sokaklarını dolduran halklar acilen bu soykırımı durduracak somut adımlar atılmasını istiyoruz. Bu gayrimeşru devletle ilişkiler kesilsin. Diplomatik ilişkiler kesilsin. Siyonist emperyalist işgali besleyen petrol akışı durdurulsun. Hep birlikte bu çağrıyı yükseltiyoruz. İsrail ile her türlü ilişkiyi kesin. Tam ambargo uygulayın. Soykırıma karşı sözde kalan demeçlerle olmaz, eylem ister. Filistin halkı özgür olana dek karşınızdayız, sokaklardayız, buradayız. Emperyalizme, Siyonizme, işbirlikçilere karşı direnişin yanındayız. Buradayız. Soykırıma, yalnız bırakılmaya isyan bayrağı açan onurlu Sumud filosu yolcularıyla yan yana, omuz omuza aynı gemilerde, küresel intifada çağrısını yükselten milyonlarla aynı saftayız.
Sumud filosu onurumuzdur.
Sumud filosu onurumuzdur. Sumud filosu onurumuzdur.
Gazze'deki ablukayı kırmak için yola çıkan, Gazze halkı için, Filistin halkı için insani yardım taşıyan Global Sumud Filosu'nu selamlıyoruz tekrar. Alkışlarımızla, zılgıtlarımızla onların yelkenlerine yeşil olsun diyoruz, yolları açık olsun.
Gazze şehrinin işgaline karşı burada toplandık. Bugün aynı zamanda Global Sumud Filosu'nun Tunus'ta takip eden, onu destekleyen, oradaki gemilere destek sunan Görkem Nuri aramızda. Kendisi oradaki gözlemlerini bizlere aktaracak ve aynı zamanda filodaki gemilerden birinden buradaki eylemimiz için gelen selamlama konuşmasını hep birlikte dinleyeceğiz ondan.
Karşımızda dünya tarihinin en büyük sivil dayanışma hareketi var. Sivil dayanışma filosu var. Siyonist İsrail'in soykırımını ve ablukasını yıkmak için şu anda altmışa yakın gemi Akdeniz'in sularında Girit'e doğru hareket ediyor. Ee, yarın da Yunanistan'dan çıkacak gemilerle buluşacaklar ve hep birlikte Gazze'de ablukayı yıkmaya doğru yola devam edecekler. Talepleri oldukça net. Abluka yıkılacak, soykırım son bulacak, Filistin halkı kazanacak. Ve on sekiz Eylül için bir çağrı yaptılar. Siyonist İsrail'in dronlarla tehditlerine karşı bütün hükümetlerden filonun güvenliğini garanti altına almasını, bütün halklardan filonun taleplerini, İsrail'e, İsrail'in soykırımına karşı Filistin halkının direnişini selamlamasını, onu desteklemesini ve hükümetlerini bütün ilişkilerini kesmeye zorlaması için sokaklara davet ettiler halkları. Biz de bugün burada bu çağrıya icabet ediyoruz ve Türkiye hükümetini Filistin'le tüm ilişkilerini, İsrail'le tüm ilişkilerini kesmeye, İsrail'e silah ambargosu uygulamaya, diplomatik, askeri, ticari bütün ilişkilerine son vermeye davet ediyoruz. Hükümetleri iki yüzlü politikalarına son vermeye ve beş Ekim'le Global Sumud Flotilla'nın çağrılarını birleştirmeye davet ediyoruz. Bu hareket oldukça önemli ve dünya halkları birçok ülkede e, Global Sumud Flotilla'ya se- seferber oldular. İspanya'dan İtalya'ya, Tunus'tan Yunanistan'a ve bugün Türkiye'de birçok ülkede kitleler sokakları dolduruyor. Bu mücadelenin büyümesi ve Filistin İsrail'le ilişkiler kesilene kadar kesintisiz bir şekilde sürmesi gerekiyor. Aksi durumda, aksi durumda hükümetler ikiyüzlü politikalarıyla bir yandan Filistin halkının mücadelesini desteklermiş gibi davranıp bir yandan da Siyonist rejimle bütün ilişkilerini sürdürmeye devam edecekler. Bu bakımdan Sirius gemisinden gelen mesaj da e, bizlerin nasıl aynı gemide olduğunu gösteriyor. Şimdi müsaadenizle bu mesajı okuyacağım.
Sumud filosu onurumuzdur.
Ben attım, gördün mü sen?
Sumut
Sirius'tan selamlar.
Onu da mı?
Küresel Sumud Filosu'na ait Sirius gemisinden Filistin halkının soykırım, Nazi Siyonist İsrail ve emperyalizmin sömürgeciliğine karşı tarihi mücadelesine destek olmak için Türkiye halklarının ve işçi sınıfının seferberliğini sürdürmek adına yorulmak bilmeden çalışan Filistin Eylem Komitesi'ne teşekkür ve tebrik mesajı gönderiyoruz. Akdeniz'de seyir halindeyken milyonlarca insanın televizyonda izlediği soykırıma karşı dünya çapında yürütülen mücadelenin bir ifadesi olarak Gazze'ye insani yardım götürmek ve insani yardım koridoru açmak için çalışıyoruz. on dokuz gündür denizdeyiz. Çeşitli zorlukları ve Siyonizmin iki doğrudan saldırısını atlattık. Siyonistler iki gemimize insansız hava araçlarıyla yangın bombaları attılar. Bu on dokuz gün boyunca İsrail, Gazze üzerindeki ablukayı yoğunlaştırdı ve kara müdahalesi, topçu ateşi ve sistematik bombardımanlar başlattı. Küresel seferberlik ise Netanyahu'nun izolasyonunun giderek artmasını sağladı. B M soykırımı ilan etti. Avrupa Birliği gibi İsrail'in tarihi müttefikleri Siyonist devlete karşı mesafe alıyor ve ikircikli söylemlerle desteklerini sınırlamayı dile getiriyorlar. Sürekli seferberlik için teşekkür ederiz. Sizlerle ve dünyanın farklı yerlerinde düzenlenen kitlesel seferberliklerle birlikte işçi sınıfını ve dünya halklarını her, her hükümetten İsrail'le tüm ilişkilerinin kesilmesini ve filoya yönelik tüm güvenlik koşullarının iki yüzlü söylemlerle değil, somut eylemlerle garanti edilmesini talep etmeye çağırıyoruz. Bekleyecek zaman yok. İlişkiler hemen kesilsin. Harekete geçtiğiniz için teşekkür ederiz. Sizler misyonumuzun dayanağısınız ve dünya halklarının gemilerimize yönelik İsrail'in her türlü yasa dışı eylemini önlemek ve kınamak için tetikte olmaya çağırıyoruz. Sirius'tan gönüllüler. Sözlerim,
Siyonist
sözlerimi sonlandırırken, bütün gemilere bindirirken söylenen üç şeyi tekrar edeceğim, böyle şey sonlandıracağım. Abluka yıkılacak, soykırım son bulacak, Siyonist İsrail yıkılacak, Filistin kazanacak. Nehirden denize özgür Filistin!
Değildir demek için yürüyoruz. Gazze'deki soykırıma karşı yürüyoruz. Bugün burada Filistin halkının yanındayız demek için yürüyoruz. Sokaklardayız. Hesap soruyoruz. Filistin'de vahşi bir soykırım sürüyor. Gazze'ye başlatılan kara harekatıyla Filistin halkına yeni bir nakba yaşatılmak isteniyor. Suçlarına karşılık herhangi bir yaptırıma uğramayan işgal devleti her geçen gün daha da vahşileşiyor. Bu barbarlık gücünü her geçen gün daha da vahşi bir şekilde A B D emperyalizmi ve güdümündeki devletlerden alıyor. Bu cezasızlık artık sona ermeli. Her bir soykırım suçlusunun tek tek yargılandığını görene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Her yerde hesap sormaya devam edeceğiz. Siyasi iktidar havasi söylemlerle kendini Filistin'in yanında gösteriyor. Ancak limanlar soykırıma silah ve mühimmat taşıyan gemilerle dolup taşıyor. Bu suç ortaklığıdır. İkiyüzlü siyasete derhal son verilsin.
Soykırımcı İsrail hesap verecek. Siyonizme geçit yok. İsrail'e boykot.
الجماهيري الكبير والإبادة الجماعية. عشتم عاشت فلسطين، الحرية لفلسطين. الجمعة تسعة عشر تسعة.
Hurra hurra hurra! Filistin hurra!
الحرية لفلسطين، الحرية لفلسطين.
Katil İsrail Filistin'den defol!
Mücadele çınlıyor. kırk dört, kırk dörtten fazla ülke ve bütün ülkelerden Filistin dostlarını taşıyan küresel Sumud Filosu Tunus, İspanya, İtalya, Yunanistan limanlarından gemilerle İsrail'in Gazze'ye uyguladığı deniz ablukasını kırmak ve yardım ulaştırmak için yola çıktı. İsrail bu filoyu iki kez drone saldırısıyla tehdit etti.
Ablukayı kıracak gemilere bin selam.
Ablukayı kıracak, gemilere bin selam. Ablukayı kıracak, gemilere bin selam. İşbirlikçi sermaye hesap verecek.
يقول
İşbirlikçi sermaye hesap verecek.
Umut Akdeniz'den dalga dalga geliyor. Binlerce hikayesi olan bu deniz şimdi yeni bir hikayeye sahne oluyor. Emperyalist çıkarların kana buladığı bu deniz şimdi başka bir şeye tanıklık ediyor. Halkların ortak direnişine. Bugün Sumud Filosu denizleri aşarak Siyonizmin karşısına dikiliyor. Akdeniz'in kucağında büyüyen küresel Sumud Filosu, insanlığı, vicdan ve haysiyeti sembolize eden devasa bir intifada dalgasına dönüştü.
Tahya, tahya, tahya! Tahya intifada! Tahya, tahya, tahya! Tahya intifada! Tahya, tahya, tahya! Tahya intifada! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil A B D Orta Doğu'dan defol! Katil A B D Orta Doğu'dan defol!
Dalgalar bugün Sumud'un, kararlı duruşun, işgale karşı direnişin umudunu da taşıyor. Biz bu umudu büyüteceğiz, bu sesi yükselteceğiz. Bu dalgalar işbirlikçi rejimleri aşacak. Bu dalgalar İsrail'i besleyen boru hatlarını kapatacak. Siyonist gemileri limanlara sokmayacak. Bütün işbirlikçi tezgahları dağıtacak. İşte bu dalga Amerika'yı Orta Doğu'dan ve sömürüp yağmaladığı her yerden kovacak. İşte bu dalga NATO ve A B D üslerini Türkiye'den söküp atacak.
Kınamak yetmez, direnişe destek ol. Kınamak yetmez, direnişe destek ol. Kınamak yetmez, direnişe destek ol.
Soykırımın ikinci yılı biterken tekrar sokaklardan sesimizi yükseltiyoruz. Emperyalizme ve işbirlikçiliğe izin vermeyeceğiz. Türkiye'nin limanları, üsleri, şirketleri aracılığıyla İsrail'e lojistik destek sağlayan her şeyi durdurun.
Her yer Filistin.
Her yer direniş.
Çünkü bu destek sürdükçe, ticaret sürdükçe, İsrail desteklendikçe, soykırım suçları cezasız kaldıkça dünya toplam bir çürümeye terk edilecek. Ama biz söylüyoruz, bu Siyonist emperyalist sömürünün sonu gelecek. İstanbul'dan haykırıyoruz. Her yer Filistin, her yer direniş.
İşgal devleti İsrail, ağır abluka eşliğinde iki yıldır sürdürdüğü soykırım saldırılarına kapsamlı bir kara harekatıyla devam ediyor. Saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı altmış bini aşarken abluka nedeniyle açlıktan ölenlerin sayısı dört yüzü geçti. Filistin halkının dostları uygulanan bu insanlık dışı ablukaya karşı devletlerin ve uluslararası kurumların sessizliğini kabul etmeyerek teknelerle Gazze'ye doğru yola çıktı. Yüzlerce aktivistin yer aldığı küresel Sumud Filosu, işgal devletinin saldırıları ve tehditlerine rağmen taşıdığı insani yardımları Gazze'ye ulaştırmak üzere kararlılıkla yoluna devam ediyor. Siyonist rejim, Filistin'de kurduğu işgal ve apartheid düzeninin yaptırıma uğramaması, dahası işbirlikçi devletler ve şirketlerce desteklenmesi nedeniyle geldiğimiz noktada Filistin halkına karşı açık bir soykırıma kalkışabilmiştir. Filistin halkı yüz yıldır olduğu gibi bugün de direniş kararlılığına sahip. Ülkemizdeki siyasi iktidar her gün Filistin hamaseti yaparken İsrail işgal ordusunun uçakları ve tankları Türkiye'den geçen petrolü kullanıyor. Türkiye'deki askeri üsler soykırımcı orduya istihbarat akışını sürdürüyor. Filistin halkı varlık savaşı verirken biz bu suç ortaklığını hedefimizde tutacağız. Biz Filistin halkının direnişinin sömürgeciliğe ve ırkçılığa karşı bir direniş olduğunu görüyoruz. Ve bu direnişin zafere ulaşması için sorumluluk taşıyoruz.
Denize özgür Filistin.
Sumud Filosu onurumuzdur.
Sumud Filosu onurumuzdur. Sumud Filosu onurumuzdur. Siyonist abluka dağıtılacak. Siyonist abluka dağıtılacak.
Olmaya devam edeceğiz. beş Ekim'de A K M önünde buluşup Dolmabahçe'ye yürüyoruz. Soykırımın ikinci yılı dolarken işgale, soykırıma, apartheid rejimine karşı sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Nehirden denize özgür Filistin diyoruz.
Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin.